Kayı Hanedanı kanalıma hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 28. bölüm final bölümünü bomba bir şekilde geride bıraktık. Bernard ortadan kalkınca Dırgam'ın da müttefik kalmadı. Tam Kudüs fethi yolundaki engeller kalktı derken Prens Malik geldi. Peki ikinci sezonda neler yaşanacak? Yeni sezonda Selahaddin'in Mısır'daki yaptığı faaliyetleri izleyeceğiz. Yeni sezonda Mısır döneri konusu işlenecek. Öte yandan Sultan Nureddin'e Muslu haberi geldi. Zengi soyuna layık, hayırlı bir evlatlı doğacak. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.